Ben Süleyman Demirel'in doğrularının, Ecevit'in doğrularının, Erbakan'ın doğrularının, Özal'ın doğrularının ve Türkeş'in doğrularının ayak izlerine basarak yeniden merkezi inşa etmek için bir yolculuk sürdürüyorum. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu budur. Siyasi fanatizm, şuculuk buculuk değildir Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey kutuplaşmak değildir. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey kim cumhurbaşkanı olacak tartışmasına bakarak adayları tasfiye etmek, onu bunu hapishaneye atmak, bir siyasi partinin önünü kapatmak, öbürünün önünü açmak için yapılmış entrikalar değildir. Türkiye'de ihtiyaç duyulan şey milletin birleştirilmesidir. O da ancak merkez siyasetin inşasıyla olur. Bunu yapabilecek bir tek parti vardır. O da İYİ Parti'dir. Bunu gerçekleştirecek bir tek lider vardır. O da Müsavat Dervişoğlu'dur. İddialı söylüyorum. Hem iddialı söylüyorum hem de kararlı söylüyorum.